Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, kim Ramazan-ı Şerif'in gelişine sevinirse geçmiş bütün günahlarını Allah bağışlar Celle Celaluhu. Evet, biz de biricik kızımla birlikte bu hadis-i şerifi yaşayalım istedik. Ve dün birkaç tane hediyelik eşya satan yere gittik. Ramazan-ı Şerif'in geldiğini sembolize eden yazılar aradık, süsler aradık, yok. İsmini veremeyeceğim bir alışveriş merkezine gittik. Dedik ki işte orada bütün hediyelik eşyalar satılır. Dedik ki böyle bir hediyelik eşya var mı? Vallahi dediler, biz bu işin menbaıyız. Bizde yoksa hiçbir yerde yoktur. Biz getirmedik, böyle bir şey yok. Ben bu videoyu şu açıdan çekmek istedim. Bakınız, İslami değerlerimizi ne kadar kaybetmişiz. Bir Hristiyan bayramı olan Noel'de, Noel günü gelmeden aylar öncesinden hediyelik eşya satanlar ne satar? Yeni yılınız işte kutlu olsun, yeni yıl, Noel Baba, şu bu. Bütün argümanlarını satarlar. Bütün donelerini getirirler, satarlar. Ama Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın vermiş olduğu net bir mesaj var bize. Ve bütün ravilerde geçer. Hepsinde geçer. Kim Ramazan-ı Şerif'in geldiğine sevinirse geçmiş günahları mutlak af. Mutlak af. Kesin af. Bütün ravilerde geçer. Hepsine bakabilirsiniz. Ama Türkiye'mizde, yani burada bakın dikkat çekmek istiyorum. Türkiye'mizde, biricik ülkemizde bu hadis-i şerifin hiç yeri yok. Ne bir böyle işte geldiğine sevinilen, ne bir hediyelikler, ne bir şeyler, hiçbir şey yok. Peki hoca bunları nereden aldınız? Bunları biz <laughs> almadık. Kendi imkanlarımızla yaptık. Evet, şunlar tabak. Tabakları kestik. Bu şekilde süsler yaptık ve evimizi süsledik. Allah nasip ederse de bir ay boyunca bunlar kapımızda duracak. İnşallah biz ve bu videoyu izleyenlerin hepsi, inanıyorum ki Ramazan-ı Şerif'in geldiğine sevindik ve geçmiş bütün günahlarımız affolundu. İnşallah öyle bir Türkiye hayal ediyorum ki, duam olsun burada da bu mübarek gecede. Ramazan-ı Şerif'in bu ikinci gecesi biliyorsunuz şu anda bu videoyu çekerken. İnşallah öyle İslam'ın cuş ettiği, İslami objelerin satıldığı, İslami objelerin ön plana alındığı bir Türkiye olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.